Merhaba. Bu dersimizde simülasyonla başlayacağız konulara. Benzetim, benzetişim ya da simülasyon diye adlandırılıyor. Sınavda bunların Türkçeleri sorulur ve yanında bazen işte yabancı kelime de verilebilir. Simülasyon parantez içinde veriliyor, bazen verilmiyor ama benzetim diye de, benzetişim diye de sorular var. Şimdi bir beceri kazandırmak istiyoruz öğrencilerimize ve bu beceriyi kazandırmak, gerçek ortamında kazandırmak ya çok maliyetli, örneğin bir pilot eğitimi gibi, yani uçağı düşürmezsiniz, tamam, yanında bir tecrübeli pilot vardır, ona bir takım becerileri kazandırabilir diyelim ki. Fakat bu çok maliyetli. Yani her seferinde uçak kaldıramazsınız pilot eğitmek için. Çünkü saatlerce simülasyon yapması gerekiyor. Ya da riskli olabilir. Risk de mesela bir yangın söndürme görevinde itfaiyeci yetiştiremezsiniz. Gerçek bir yangına götürüp gerçek ortamda öğrensin diyemezsiniz. Ya da bir askere savaşmayı savaşta öğretemezsiniz. Dolayısıyla maliyet ve risk söz konusu olduğunda, bir de gerçek ortamda bir beceri kazandırmak imkansız olduğunda, örneğin işte ayda bir astronotun neler yapması gerektiğini ayda öğretemezsiniz. Mümkün değildir bu. Yani maliyeti ve riski bir tarafa, mümkün değildir. Ya da deprem anında yapılması gerekenleri deprem anında öğretemezsiniz. Bunlar için mutlaka, yani maliyetli, riskli ya da imkansız bir takım görevler için mutlaka yapay ya da sanal ortam oluşturursunuz. Yani örneğin bir berber, bakın en basitinden başlayarak gidelim. Şimdi sakal tıraşını öğretiyor. Usturayla işte bir insanın sakalını kesmeyi öğretecek çırağına. Bunu yapamazsınız değil mi? Yani bir insandan bahsediyoruz burada, bir candan bahsediyoruz. Dolayısıyla ne yapıyor berberler? Bir balonu şişiriyor, köpüklüyor. Balonu patlatmadan üzerindeki köpüğü aldırıyor. Yani o el hassasiyetini, psikomotor beceriyi çırağına kazandırmaya çalışıyor. Bu da bir simülasyondur. Çünkü yapay bir ortam söz konusu. İşte uçak kullanmayı öğrenirken tamamen böyle bilgisayar destekli ortamlarda uçak kullanmayı ya da otomobil kullanmayı öğrenirken sürücü kurslarında birçoğunuzun gördüğünü tahmin ettiğim simülatörlerle araç kullanmayı öğrenmek, yani bilgisayar destekli bu yazılımları da kullanarak yapay ortam oluşturmak tamamı simülasyona giriyor. Sınav sorularında <coughs> özür dilerim.
Tatbikatlarla ilgili sorular geldi. Pilot eğitimi ile ilgili soru geldi. Ondan sonra bir çiftlik oyunu vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Farmville diye. Facebook üzerinden sanırım oynanıyordu. Yani ekiyordun mısırları. Sabah telefonda alarm çalıyordu işte mısırlar yetişti, büyüdü falan diye. Bunlar da yani sonuçta gerçekten bir ürün üretmiyorsunuz orada. Hep yapay ortam. Yani bilgisayar destekli olması çok muhtemel gelen soruların ama bilgisayar destekli olmayabilir. İşte o balonla tıraşı öğrenmek gibi örnekler de karşınıza gelebilir. Asker, pilot, itfaiyeci, hekim yani cerrah, astronot eğitimlerinde simülasyonlar kullanılıyor. Sanal veya yapay ortam arayacağız. Şimdi olabildiğince gerçeğe yakın bir ortam oluşturmaya çalışmak önemli burada. Araç gereçleri ortamda hazır bulundurmak önemli. Etkinliklerin bir oyun gibi algılanmaması. Özellikle bizde tatbikatlar genelde hep makaraya sarılır biliyorsunuz. Çok üzücü ama gerçek bu. Ve bir değerlendirme yapılmalı. Bir uygulamayı yaptıktan sonra gerçekten becerinin kazanılıp kazanılmadığına dair bir değerlendirme yapılmalı mutlaka. Bunlar benzetim tekniği uygulanırken dikkat edilmesi gerekenler. Tabii bunu yaptığınız zaman öğrenmeler daha zevkli hale geliyor. Yaparak, yaşayarak öğrenme imkanı doğuyor. Anında dönüt düzeltme olanağı buluyorsunuz. Yaralanma ve kaza gibi risklerin önüne geçiyorsunuz. Ve öğrencilere uygulama yapma fırsatı veriyoruz. Sadece teorik bilgiyle kalmıyor. Ama diğer yandan ne yaparsanız yapın eğlenceye dönüşebilir benzetim tekniğinin uygulanması. Gerçeğe çok yakın bir yapay ortam oluşturmak zor olabilir. Gerçek ortamlarda, yapay ortamda hiç karşılaşmadığımız durumlarla yine de karşılaşabiliriz. Yani ben uçağı kesin iyi uçururum çünkü simülasyonda çok başarılıydım diyemezsiniz. Gerçek ortam her zaman farklıdır. Yapay ortamlar biraz daha görece basit olur gerçek ortama göre. Ve bazen de model çok basitse sıkıcılık, model çok zorsa değersizlik, yetersizlik hissi de doğabilir. Yani bir çözümdür ama her şeyi de çözmez diyebiliriz. Benzetim için sık sorulan konulardan birisi arkadaşlar bizim için. Sokratik tartışmaya geldiğimizde Sokrat tekniği, Sokratik yöntem, buldurma ya da Sokratik tartışma diye adlandırılabiliyor. Soru cevabın ilk versiyonları gibi düşünebiliriz. Şimdi Sokrat ya da sokratik tartışma bilinenlerden hareketle öğrencilere bilinmeyeni öğretmeye dayalı. Şimdi daha derinden alırsak konuyu, biraz program geliştirmede idealizm konusunda biraz bahsettiğimiz bir şey ama şöyle bilin. Sokrat'ın öncülük ettiği ve Platon'un sürdürdüğü idealist felsefeye göre insan fiziken ölebilir ama ruhen ölmez. Ruhumuz sürekli devir daim yapar bu dünyada. Dolayısıyla bilir. Yani ruh bilgilidir. Ruh sadece unutur. Yani insan aslında bilmeyen değil, unutmuş olan bir canlıdır idealistlere göre. Sokrat da onlardan birisi. Hatta öncüleri. Dolayısıyla sen doğru soruları sorarsan insanın içinde uyur halde bulunan bilgi zaten açığa çıkar. Hiç kimseye, öğretmen hiç kimseye bilgi vermemelidir. Bilgi vermesi gerekmez. Doğru soruları sorarsa zaten onda uyur halde bulunan bilgi açığa çıkar diyor Sokrat. Ve bu teknik tamamen öğretmenin öğrencilere önceden hazırlanmış özel soruları sormasına bağlı. Birinci aşamada öğretmen öğrencilerin bildiklerinden emin oldukları bazı konularla ilgili onlara sorular sorar. Bu aşamaya biz ironi ya da alaysı diyoruz. Emin misin der öğrencilerden cevap aldığında. Nereden biliyorsun? Kanıtlayabilir misin? Gibi sorular sorup öğrencilere bildiklerinin güvenilir olmayabileceğini hissettirir ya da fark ettirir. Alaysı aşaması sorular sorarak öğrenciyi şüpheye düşürme aşaması. İkinci aşama doğurtma ya da doğurtmaca ya da mayotik, hatta mayotik diye adlandırılan bir aşama. Niye doğurtma? Oradan gidelim önce. Sokrat'ın annesi dönemin en ünlü ebesi. Annenin doğumuna yardımcı olması gibi ebelerin, öğretmenlerin de öğrencilerin bilgiyi doğurmasına, zaten içinde olan bilgiyi ortaya çıkarmasına yardımcı olmasına benzetiyor. Yani öğretmen bir ebenin öğrencilerin, annelerin doğumuna yardım etmesi gibi öğrencilerin bilgiyi doğurmasına yardım etmesi gibi düşünülüyor Sokrat'ta. Dolayısıyla yeni sorular sorarak zaten kafası karışmış olan öğrencilerin bilgiye ulaşmasını sağlıyor. Birinci aşamada sorularla kafasını karıştırıyor. İkinci aşamada yeni sorularla içinde var olan bilgiyi ortaya çıkarmasını ve doğru bilgiye ulaşmasını sağlıyor. İki aşamalı bir teknik bu. Hazır bilgi verme, sorular sor, öğrenciye buldur.
İnsanın içindeki uyur haldeki bilgiyi ortaya çıkarma, insanın zaten bildiğine, bilgiyi bulabileceğine, ortaya çıkarabileceğine inanma temelli bir teknik bu arkadaşlar. Sınav sorusudur, son yıllarda sık sorulanlardan birisi. Bunu değil de Sokrat seminerini sorarsa soru. Sokrat semineri üst düzey bir metinle uygulanıyor. Yani öğrencilere tek başlarına okuyup anlayamayacakları düzeyde karmaşık, bazen soyut, zor bir metin veriyoruz. Öğretmen yine Sokrat tekniğinde olduğu gibi sorularla yönlendirerek metni anlamalarını sağlıyor. Yani aslında temel fark bir metin aracılığıyla uygulanmasında. Öğretmen öğrencilerine tek başlarına anlayamayacakları bir metin hakkında sorular sorup metni doğru anlamaları için yardımda bulunuyor. Öğrenme halkası ya da diğer adıyla 3E modeli aslında bizim yapılandırmacılıkta gördüğümüz 5E, 7E modelleri gibi yapılandırmacılığın uygulama yollarından, yöntemlerinden veya modellerinden birisi. Piaget'in bilişsel gelişimdeki düşüncesine dayanıyor. Yani denge, dengesizlik, yeniden denge. Yani öğretmen öğrencilere aslında bir problem vererek onlara önce bir dengesizlik yaşatıyor. Sonra yeniden dengeye ulaşmaları için yardımda bulunuyor. 5E'deki ilk iki aşamayı birleştiriyoruz. Tek aşama. Son iki aşamayı birleştiriyoruz. O da tek aşama. Dolayısıyla toplamda 3 aşamalı bir uygulamaya dönüşüyor. Birinci halka, yani öğrenme halkası ifadesi buradan geliyor. Birinci halka ya da aşama, inceleme, veri toplama aşaması. Öğretmen bir metin verebilir, bir video izletebilir, bir soru sorabilir, bir canlandırma yaptırabilir ve oradan inceleme yoluyla veri toplamalarını, yani burada ne oluyor? Bu sorun ortaya niye çıktı? Gibi yönlendirmeler yaparak öğrencilerin bir kavramı incelemelerini sağlıyor. İnceleme, veri toplama aşaması. 5E modelindeki ilk iki aşama olan giriş ve keşfetme aşamalarına denk geliyor. <coughs> Özür dilerim, biraz rahatsızım. İkinci halka, yani ikinci aşama, kavramın tanıtımı. Kavramın tanıtımı dendiğinde doğrudan öğretmen merkezli, öğretmen geliyor ve kavramla ilgili öğrencilerin bilmesi gerekenleri onlara hazır veriyor. Anlayalım. Yani öğretmen merkezli bir aşaması kavramın tanıtımı. 5E modelindeki açıklama, yani üçüncü aşamaya denk geliyor.
Üçüncü halka kavramın uygulanması. Hatırlarsanız 5E modelinde uygulamaların yapıldığı ve transferin gerçekleştiği derinleştirme aşaması vardı dördüncü aşama olarak. 4 ve 5'i birleştiriyoruz. Kavramın uygulanması diyoruz. Burada öğrencilerin yaparak, yaşayarak öğrenmesi, bildiklerini pratiğe dökmesi, uygulama yapması, hayata geçirmesi anlamında kullanılıyor. Kavramın incelenmesi ve veri toplanma aşaması birinci aşama. İkinci aşama kavramın tanıtılması, öğretmen merkezli. Üçüncü aşamada kavramın uygulanması. Akvaryum, sınav sorusudur yine akvaryum. Şimdi öğrencilere bir konu ilginç gelmişse, şimdi buradan ne anlayalım biz? Demek ki katılım yüksek. Yani öğrencilerin hepsi fikir beyan etmek istiyor, hepsi çok istekli. Ama belki birbirlerinin sözünü kesiyorlar, belki sınıf düzenini sağlamakta, öğrencilerin birbirine haksızlık etmesini engellemekte zorlanıyoruz gibi düşünelim. Yani bir tür bir kaos oluşmuş artık sınıfta. Yani kaos biraz abartılı gelebilir ama bir düzensizlik ortamı var. Konu öğrencilere ilginç geldiği için. Şimdi bu düzeni sağlamak ve demokratik bir ortam oluşturmak için öğretmen iki ayrı akvaryum uygulaması yapabilir. Birinci akvaryum. Bir çember çizip ortasına bir sandalye veya kürsü koymak. Bunu yapamıyorsak bir yer belirlemek. Yani konuşma yapmak isteyen kişinin gelip duracağı çemberin ortasında bir yer belirlemek. Ve konuşmak isteyen, söz isteyen öğrenciyi buraya almak, diğerlerinin de o konuşmasını yapana kadar dinlemesini sağlamak üzerine kurulu. Yani bir çember var. Çemberin ortasında bir sandalye, kürsü veya bir yer var. Oradaki kişi konuşup konuşmasını yapana kadar ötekilerin, çemberi oluşturanların saygıyla dinlemesini amaçlıyoruz. Tabii ki onlar sorularını sorabilir, katılabilir, görüş bildirebilir ama konuşan kişiyi öncelikli olarak dinlemek kaydıyla. Ya da öğretmen ikinci bir akvaryum uygulaması yapıp iç içe iki çember oluşturur. Konuşmak isteyen gönüllü öğrencileri iç çembere alır. Benim söyleyecek bir şeyim yok, sadece dinleyici olarak bulunmak istiyorum diyenleri de dış çembere alır. Dolayısıyla iç içe iki çember oluşturur. İçeridekiler tartışır, dışarıdakiler dinlerler. İçerideki öğrencilerden ben söyleyeceğim her şeyi söyledim, artık söyleyecek bir şeyim yok, dinleyici durumuna geçmek istiyorum diyenler iç çemberden dış çembere, ya dış çemberde dinleyiciydim ama söylemek istediğim şeyler var diyenler de dış çemberden iç çembere geçebilir. Yani iç çemberden dış çembere, dış çemberden de iç çembere geçiş mümkündür. Özellikle düzeni sağlama, öğrencilere konuşanı dinleme, saygılı olma, demokratik değerler kazandırmak açısından önemli bir teknik. Son yıllarda iki defa da soruldu arkadaşlar.
Bugünlük de bu kadar olsun. Teşekkür ederim katıldığınız için. Bizim için hayır dua, kılanlara selam olsun.